Hello Neighbor oynayacağız. Hadi artık başlayacağım artık. Evet, şimdi buradan yeni oynuyoruz. Şimdi, evet istiyorum. Yeni bir oyun başlatmak istiyor oraya. Yani şöyle geçelim arkadaşlar. Bir bakalım. Animasyonu ben geçiyorum her zaman. Hui. Hui. Hello Neighbor oynayacağız. Biliyorum tüm konumları. Oynadığımların her şeyini biliyorum da. O aşağı bölümde miydi? Hı, neyse. Bir tane bölüm. Aha. Geldik bizim animasyona. Bir animasyon izleyelim. Ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Geçelim bence. Çok uzun sürüyor burası. Bitti. Hemen geçtik. Şimdi bizim ne yapacağım biliyorum. Çok kolay. Ha şöyle şöyle çıkalım. Çık artık. Zıpla! Zıpla artık. Hello Neighbor gelecek, zıpla. Hadi ya. Arkadaşlar benim oynayışıma ya. Hı! Hı! Ya kırmayı unuttum. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Şimdi bununla Hello Neighbor'ın camlarını kırma vakti. Bir. Tutturamadım. Bir. Bir. İki. Sus, sus. Arkadaşlar biz hemen şöyle geçelim. Zıplaya zıplaya hıp hızlı gitmemiz lazım. Hello Neighbor bizi görmeden. Kaçın. Şöyle geçelim. Ne? Gözüm bum bum diye ses geldi ama. What ya? Şuradan bir geçelim. Korkuyor oraya. Arkadaşlar bunu hemen bitirebileceğimi sanıyorum. İnşallah yakalanmadan bitirebilirim. Ben şuradaki anahtarı da alalım. Şöyle. Eh. Açıl artık. Bu ne? Bunu da çekelim. Ben bunu bilmiyorum ama. Hı. Bilmediğimiz şeylere açıyorum ben.
Git. Hadi. Alamadım. Oh, bitti. Alayım da. Kazım Usta'nın kafasına atarım belki. Hazır tutayım elime şöyle. Belki atarım. Denk geliriz daha doğrusu. Biz şu kutuları alalım. Bir, iki, üç, üç. Araba. Aa! Zıpladı. Şimdi burayı açalım. Alamıyorum. Yok. Kazım Usta'nın... Ya bir git Kazım Usta. Bilmiyorsun değil mi? What? Alabilir miyim ben bunu? Ee, hiçbir şey yapmıyor bu. Galiba arkadaşlar yamuk bir şey yaptık. Neyse bir şey olmaz. Şunu koyalım. İleri. İleri. Al. Şöyle bir koy. O zaman bir tane daha alalım kutu. Bu kutu değil. Şimdi üç tane koyalım. Ama dördüncüyü almamız lazım. Şunu hemen alıyoruz. Dört taneyi de alabiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden dört tane alıyorum. Şunu da koy. Ya mı? Nereden gördün ya? Sen gel gel, senin kafana ben şunu atmaz. Aa. Değmedi. Ya bir Kazım Usta bir git. Ya.
Yani kozim. Lan. Ya sen buraya kadar gelemiyordun. İyi. İyi. <laughs> Reklam gelecek kesin. Ay. Evet, bir ufak bir reklam izledik. Kazım Usta git. Tam gelmemiş. Ben şunu indirmem lazım ama. Bu ne yapıyor? Onu kaldırdım da. Anlamadım bir şey. Ay. Kutuyla beraber gittim. Al şu kutuyu. İsabete bak arkadaşlar. İsabete gelin. Bu önemli. Daha, daha sonra içeri girince alırız. Seni bir bırakayım. Alayım ben bir bunu. Geleyim bir tane kutu alayım buradan. Gel bayım. Sen bana lazımsın. Kaçalım. Kaçma vakti. Bundan sonra arkadaşlar diğer bölüme geçiyoruz. Aa, topumuz. Aldım. Top oynayacağım. Kazım Usta. Top oynayacağım. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl attım ama. Bın bın diye ses geliyor ama. Topu uzaya gönderdim arkadaşlar. Arkadaşlar az önce şuradan şöyle diye geçen o değil miydi? Aa, araba geçiyor. Oh my god. Oh my god.
Ben gittim bacanak.
İnşallah geçilir. Ne oluyor burada?
Ya hiç sorma. Aldı telefonunu bakmıyorum.
Çok iyi.
İşe bakmıyorum. <laughs>
Buradan da gelmez herhalde.
Aynen.
Buradan da gelmiyor herhalde ya.
İyi valla aradım. Seni de sonra dedim.
Yok, gelmiyor.
Abi müsait değilsin ya işteyim belki.
Gelmiyormuş. Oley. Gelmiyor değil mi? Bekleyeceğim. Belki arabanın üzerine atlarım.
Olsun, sıkıntı yok. Sen ne yaptın? Arayayım da bir. Yani
Ne, hiçbir şey gelmiyor.
kim geldi işte pazartesi gittik işte. Yani gel o nasıl dolanacağım hani ben anlamadım.
Bakın gelecek.
Ha, oynuyoruz onları değil mi?
Gel artık.
Onlar, onları ha, onları oynayabiliyoruz.
Ee, gelmiyor arkadaşlar.
Ben neyse başka bir şey oynayamıyoruz diye dedim belki de.
Bıktım beklemekten. Kazım Usta, senin evine giriyorum. Ne yapıyor acaba Kazım Usta? Az önce gördük ama. Hadi şu küreği de alayım. İşime yarar diye alıyorum ama hiçbir şey yaramıyor. Işık açılmıyor mu? Ah, ah, kaç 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 kaç. Kazım Usta orada. Kazım Usta gitmişken hem buna kapıyı açmam lazım buradaki. Ama acaba bu levye ne işe yarıyor onu çözememişim. Geliyorum demek Kazım. Tamam tamam gelmiyor. Hı. Buradan mı gidiyoruz biz? Ama buraya nasıl çıkılıyor Allah aşkına, ben şunu çözemedim. İlla burada mı çıkmamız gerekiyor? Düştüm. Düştüm. Şurada anahtarı alacağım. Buradan şu mıknatısı alıyoruz. Aa! Ya çekmeceyi niye açamıyorum? Aa, bir dakika arkadaşlar. Bakın bu çok güzel. Aa, attım. Ya. Gitar al. Anahtar da al. Gitar çal. Ben yok bir şeyler yapıyor ama. Atacağım. Nereye gitti o? Sandalye işime yarar belki.
Şunu bir al. Bunu da al. At. Bitti. Küreği nerede?
Burada var mı? Yani. Soruyor o sorun.
Küreğim.
Hayır tabii yani.
Küreği aldım.
Sana söylemiyorsa demek ki vardır diye söylemiyor yani.
Şöyle. Böyle çıkalım. Buradan da ah. Ne açacağız?
Ay, ay, tamam. İyi, iyi. Var mı?
İşte buradan açalım.
Ha, güzel.
Buradan açmaya yetim var. Aa! Kürek!
İyi, güzel, iyi söylüyorum.
Hepsi bu küreğin suçu. Kürek bir sakin ol. Şöyle, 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 şöyle. Açtım. Selamünaleyküm. Kazım.
Evet. Orada şey yazıyordu işte, kampanya katıl diyordu. Sen dedin ya kampanyaya gir. E sonra üstüne tıkladım, sonra altında bir tane daha vardı, ona da katıl dedi.
Kurtulduk. Bunda da ne yapacağımızı biliyorum.
Ona da katıldım.
Hemen buraya da geçelim.
Sonra onayladı yani. Alt, alt altaydı çünkü.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk?
İlk yüklemede yüz lira diyordu.
Şuraya üç dört tane kutu alalım ilk önce.
Sonra alt, bir şey daha yazdı, şimdi aklıma gelmedi.
iki, üç,
He, şimdi bilmiyorum onun nesini, diğerinin için ne? İlk yüklemede iki yüz lira diyordu.
dört.
iki yüz T L, iki yüz lira işte para Diğerini hatırlamıyorum.
Şimdi buraya açıyorduk. Çamaşır makinesi.
O da onun gibi bir şeydi.
Şimdi buraya açıp şuradan böyle çıkıyorduk.
Sonra onu da tıkladım. Artık kampanya katıldım K K V'de. Ha. Alt altaydı çünkü şirt şeyleri, kampanyaları.
Sonra burayı açıyorduk.
Öyle katıldı. Sonra ilerledi, ilerledi, ilerledi. Artık kampanya katıldı mı dedi.
Sonra böyle gidiyorduk.
Bitti. Ben de bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor.
Öyle direkt bak.
Ha. Ben de bekledim, bekledim.
Korktum. Buradan basıyoruz.
Sesim geliyor.
Hiç kapılara girmeyeceğim arkadaşlar.
Alo.
Tamam.
Geldi mi? Ha.
Açıyorum burayı.
Aynen.
İzleyin iyi. Bakın. Şu kapıyı bir açayım.
Onu yükleme yapmıyor.
Kutu lazım bize. Yok. Buraya koyalım bir tane. Ne yanlış? Yanlış koydum. Gel buraya. Sen buraya koy. Hayır. Hayır.
Bırak onu, alacaksın ya.
Hemen şöyle. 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 Aa! Uçtum ya. Hemen şöyle. Bunu da böyle. Böyle. Böyle.
Hayır. Ya ya. Geçtim. Huu, geçtim. Bastım. Basalım hemen çıkalım. Arkadaşlar bitti. Oyun bitti. Hayır. Bitmedi. Şimdi bitiyor. Oyun şimdi üç iki bir. Aa da geldik. Git. Kazım geliyor. Kaç kaç kaç. What? Aç kapıyı. Geliyorum. What? Korktum ya. Arkadaşlar korktum. Bu ne be? Ben bunu yüklemiştim ya. İkinci geçemiyoruz ya. Neyse oyun bitti. Neyse size çok severim konuşacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.